Yusuf ziyaretimize gelmiş. Bağdat'tan hastamız. 2 yıl önce ameliyat etmiştik. 2 yıl önce ameliyat ettiğimizde 227 kilo, 230 kilo civarındaydı. Başka problemleri de vardı. 46 yaşında, şimdi bayağı gençleşmiş duruyor tabii. 120 kilo vermiş. Ziyaretimize geldi. Başka o diğer şikayetleriyle ilgili, hastalıklarla ve rahatsızlıklarla ilgili tetkikler yaptık kendisine. How was your last 2 years?
Oh, it's good, very good. I thank him for Allah subhanahu wa ta'ala and for you, doctor, and the translator Nafisa, because alhamdulillah now it's very, very better, about maybe 100 kilo, no more, 100 kilo and 10 kilo like this.
Thank you. Yes. You have lost over 100 kilos, yes.
Oh yes, it's half body like this in good, but alhamdulillah for anything is good.
Yes. How do you feel yourself, your daily activity?
How can you bread and fly you need?
<laughs> Okay.
<laughs> Alhamdulillah.
Tabii çok açıkçası şimdi hala bacağında lenfödem var Yusuf'un. 240 kiloydu. Şu anda tam yarısı diyebiliriz yani, öyle söyleyeyim. Gerçekten bayağı yağlıydı, kötüydü vücut yapısı. Ama gayet iyi geçirdi. Arada haberleştik kendisiyle Bağdat'ta. Tahlillerini yolladı bize. Onun dışında bir sıkıntısı olduğu zaman da aradı ki kontrole de İstanbul'a geldiğinde gezmeye bize uğramış, sağ olsun. Teşekkür ediyoruz tekrar. Thank you Yusuf.
Thank you for your doctor. I see inshallah soon in about different about like this in inshallah.
Yes, okay. Yes, okay. We <laughs> will remove your all excess skins.
Inshallah. Yes. <laughs> Yes. Inshallah.
See you.
Okay.